Günaydın. Polen'leyiz.
Günaydın.
Harika çalışmalarımızı gördünüz mü? Beğendiniz mi?
Seramik yaptık.
Çok güzeldi. Azarımızı da işittik sabah sabah.
Ama sonuç olarak kabul etti ve çok temiz çalıştı.
Evet, neyse fotoğraflarımızı koyuyorum yaptığımız şeylerin. Böyle buralara. Şimdi e, günaydın. Yeni haftalık vloga hoş geldiniz.
<laughs> Beklemiyorum.
Şu anda atölyeye gel... Okuldan çıktım tabii ki. Atölyeye geldik Lara'yla. Çok yorgunum.
Bu çok önemli bir
Gözükmüyor.
İncecik bir çizgi olarak gözüküyor.
Ha, yakmadım çünkü.
Atölyeden çıktım, hiçbir şey çekemedim, kusura bakmayın. Ve şimdi eve geldim. Yeni aldım pijamaları giydim, göstereyim. Bu şekilde oldular. Yumuşaklık da biraz gitmiş ama yine de çok güzel kumaşı. Ee, bu arada duş aldım gördüğünüz gibi. Saçımda yeni bir şey deniyorum. Güzel olursa size de söyleyeyim. Şimdi yatacağım. Saat on ikiye geliyor. Size iyi geceler demek istiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Herkese günaydın. Ve bugün neyiz? Salıya hoş geldiniz. Size kıyafetimi göstereceğim ve yardımınıza ihtiyacım var çünkü kararsız kaldım. Kıyafetimiz bu şekilde. Ve üstünde bu tişört var. Bir dakika, daha güzel göstereceğim. Işık çok ters. Şimdi şu ceket bu şekilde böyle giyinebiliriz. Böyle pantolonumuz. Tişörtün üstüne bu ceketi giyebilirim. Ya da veya bu hırkayı alabilirim. Çok kararsız kaldım. Keşke bu, şu anda böyle e, canlı bir şekilde cevap verebilseniz ne giyeceğimi ama bilemedim. E, hırkam Brandy, tişört Alize'nin, pantolon Stradivarius ve ayağıma Valentino giydim. Dün giydiğim ve bu mont, ceket Zara. Ama bilmiyorum hangisini giyeceğim ben. Bu arada saçım için bakar mısınız? Böyle enteresan bir dalgası bir garip oldu. Çünkü şöyle, ben normalde Yves Rocher'in dalgalı saç şampuanını kullanıyorum ve kremini ve saç şa-, e, duş sonrası e, krem gibi saç şeyini kullanıyorum. Ama e, o duş sonrası olan şeyini kullanmadım dün ve böyle oldu. O biraz saçımı düzleştiriyor, bir garipleştiriyor. Kullanmayacağım artık galiba.
Neyse, update'imiz böyle. Belki bir sonraki sefer kremi de kullanmamayı denerim ama göreceğiz. Matematik sınavından iyi bir not almışım. Çok mutluyum. Ve şimdi e, Hasan abi bekliyoruz. Çocuk motosiklete bir gitti. Çok havalı. Şu anda on saat. üçe kadar boş, bire kadar boşumuz var. O yüzden Hasan abi bekliyoruz. Arabada takılacağız. Hasan abi gelirse tabii. Çok yormuyorum çünkü. Şu an Starbucks'a gelmiş durumdayız. Hasan abi geldi. Bizi Starbucks'a götürdü. Ben arabada uyuyorum. Tuvaletteyim arkadaşlar. Starbucks'ın tuvaleti havalı. Hello. Hello. Ne habersiniz falan? Vlog'a mı? Yes. Bonjour vlog. Bonjour. Yağmur başladı, duyuyor musunuz? Okuldan çıktım şu anda. Ve e, boya yaptık son ders. Fotoğrafları koyuyorum. Çok şeker oldu. Minik bir papa çizmiş olabilirim. E, sonra şimdi karşıya akupunktura gideceğim. Ama arabada edit yapacağım. Alize'yi bekliyoruz şimdi. Şu anda çıktım ve küpemin tekini kaybettim ve küpemin tekini arıyorum. Çok üzgünüm şu anda. Hasan abi e, iftar yaptığı için yemek yiyormuş. Onu bekliyoruz. Hava da biraz soğuk, o yüzden içeride bekliyorum. Şu an eve geldim. <laughs> Allah düşüyordum. Merdiven çıkarken video çekmememiz lazım. Neyse. Eve geldim ve Hasan abi geldi. Şimdi Alize'nin dolabından kıyafet arıyoruz. Eteğimin üstüne ne giyeceğimi seçeceğim yarın. Gördüğünüz gibi pijamalarımı giydim ama sizce kareli etek üzerine ne giyebilirim? Bakalım neleri varmış. Karar verince haber vereceğim. Giymek istediğim şey Alize Hanım giymiş, bana verdi. Bugün giymiş, yarın ben giymeyi düşünüyorum. Bakalım giyecek miyim? Yarın sabah göreceğiz. İyi geceler diyorum. Yarın sabah sizin için iki saniye olacak. Benim için birkaç saat. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Arkadaşlar günaydın ve gördüğünüz üzere e, üstünde parçacıklar var. Alize giymişti ya. Alize üstüne bir sürü bir şey dökmüş. Neyse, bunu giyiyorum. Etekli. Üstümüze bu tişört giyiyoruz. Tişört de Alize'nin. Etek benim ama. Converse. Bu şekilde kıyafetimiz okullu çocuk yaptı. Şimdi sanırım üstümü sileceğim çünkü çok pis ve iri. Biraz rahatsız oldum. Saçıma da şunu taktım. Çok tatlı. Mavi mavi çanta olarak da arkadaşlar. Normal okul çantamın yanına bu çantayı da aldım. Bu çanta biraz rengi uymuyor ama neyse artık yapacak bir şey yok. Çok önemli değil. Mavi mavi olduk.
Oo, ışık çok güzel ve şu anda fotoğraf çekildik. Öğlen arasındayız. Nuri Hanım'ın yanına gidiyorum. Kıyafetim çok şeker bu arada, çok sevdim. Ee, fotoğraf çekmeye çalışıyor insanlar ama çekmediler, çekemediler. Ee, neyse, bizim de fotoğrafımızı çektik. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar tuvaletimiz. Hava çok güzel ama biraz serin. Ve şimdi Allah aşkına derste, çünkü derste uyuyakalıyordum. Çok yorgunum. Göz altlarım şişmiş zaten böyle. Çok ses var. Son dersim şimdi, çok heyecanlıyım. Sonra eve matematik dersi yapmaya. Sonra jimnastik. Jimnastiğim var sonra. Okuldan çıktım. Okuldan çıktım. Ve şimdi eve gidiyoruz. Matematik dersim var. Letise'yle matematik çalışacaktık ama matematik dersim olduğu için olmuyor. Sıkıntı. Şimdi e, o yüzden eve gidiyorum ve matematik dersime gireceğim. Sonra jimnastiğime gireceğim. Buramda sivilce çıktı ve çok acıyor. Neden bilmiyorum. Aa.
Hı, hı, ha?
Oh be.
Bu kadar.
İstinye Park'a geldim şu anda. Jimnastikten çıktım. Ve Letice ve Efe ile e, ders çalışacağız sözde. Ama yani yanıma hiçbir ders getirmedim ama onların yanında var galiba. Saat sekiz. Yani İstinye Park.
Hayır yapma ya. Vlog. Tamam gel gel. Öpenin.
Kaç? Vay. Şu an yanına aldım. Leticia.
Ben de istiyorum seni.
Ay alsaydın.
Düşünmedim.
Evet, şimdi eve geldim ve yatacağım. Size iyi geceler demek istiyorum. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. Günaydın ve Perşembe'ye hoş geldiniz. Bugün dedim ki tight giyeceğim dedim ama vazgeçtim. Nadiren tight giyiyorum. O yüzden Alize'nin daha da nadir yaptığım şey giydim. Pijama giydim. Alize'nin pijaması. Ve üstümüze crop top. Ve üstümüze bu hırka. Ve pembeleriyle ayakkabının pembeleri uyuyor. Bu şekildeyiz. Ee, değişik bir tarz yaptık. Sporumuz var bugün çünkü. Hafif spor olsun dedim. Bu şekilde bir enteresan bir kıyafet yaptım. Bu hırka çok uydu mu bilmiyorum. Ama artık yapacak bir şey yok. Böyle gidiyorum. Ee, şimdi Lara'yı arayacağım. Uyandıracağım onu. Çıkıyoruz. Görüşürüz. Bu arada matematik sınavım var. Çalışmadım.
On peut savoir à quoi ça ressemble à l'intérieur. Et donc où est-ce qu'on
Okuldan çıktım ve size bir önceki vlogumda bu kitabı göstermiştim ve biraz içindekileri göstermek istiyorum. Size en sevdiğim sayfaları göstereceğim çünkü hayır, bunu atölyeye götüreceğim.
Bununla mı okula gittin? Ay korktum ya.
Tamammış. Aha, bunu görmemiştim. Çok manyak bir şey. En sev... Oo, çok güzel şeyler var.
Bir sen buna baktın mı?
Baktım hepsine ama bazıları gözümden kaçmış sanırım. <gasps> Ben bunu da hatırlamıyorum. Ben size en sevdiğim sayfaları yine de göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Alexander McQueen tasarımcısına bayılıyorum. Ama en sevdiğim tasarımcı Iris Van Herpen şu anda. Çok güzel. Bir kere şu elbisenin güzelliğine bakar mısınız? Çok manyak. Tüllere bak. Tüllerle çalışmalarına bayılıyorum. Değil mi? Bence ben tüllü olan elbiselere bayılıyorum. Bir tane ışıklı vardı. Onu bulursam göstereyim. <gasps> Şurada çok güzel bir tane vardı. Şunlar çok güzel. Direkt bu flow şeyini çok seviyorum. Böyle tüllerin katmanlarını oluşturduğu efekti çok seviyorum. Ve mesela çok güzel böyle kontrast çok güzel yapıyor adam. Direkt adam uçuk kaçık ve manyak ve çok hoşuma gidiyor direkt. Işıklı elbisesini bulabilirsem çok güzel olacak ama bulamıyorum. Mesela bunun da tülleri çok güzel kat katmanlanmış. Burada da aynı şekilde. Bakar mısınız? Bayılıyorum. Bunları gördük zaten. Sonra durdurabilirsiniz beğendiğiniz bir şey olursa ama ben direkt çabucak biraz çabuk çabuk geçiyorum. Çünkü çok güzel. O bu kanatları da hatırlamıyorum. Hayvanlar üzerine çalışmış adam bir de. Bakın mankenlerin, bakın burada burada modernle klasiği karıştırmış ve çok böyle elegant bir görünüm yakalamış. Çok hoşuma gitti. Direkt bayıldım. Bütün koleksiyonları ayrı güzel. Neyse bu kadar.
bin beş yüz kere direkt demişim. Lara böyle söyledim. Doğru olabilir. Ee, şimdi okuldan çıktık ve atölyeye gidiyoruz dediğim gibi. Bakalım kaçta orada olacağız çünkü Alize'yi eve bırakacağız. Kahve dünyası, wow. Pit stop, duruş, durak. Atölyedeyim ve bunu bu kağıda çizmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Boyamızı, ilk boyamızı sıktık. Ve şu anda oturuyoruz. Daha şimdi geldim. Şuraya geçmek istiyorum. Orası daha güzel ama yer yok. Lada. Gün batımı. Oha çok güzel. Oha çok güzel. Atölyeden şu an eve geldim ve çok yorgunum. Her yerim ağrıyor. Saat on iki. on ikiye on var. İyi geceler diyorum. Yarın sabah görüşürüz. Yarın cuma günüyüz. Günaydın. Tam başka bir elbise giyiyordum ama son dakika üstümü değiştirdim. Çünkü hava çok sıcak ve daha bol, böyle sıcak uygun bir elbise giydim. Sırtı böyle. Çok şeker bir elbise. Günaydın bu arada demiştim galiba. Efendim? Ah, şu anda çıkıyorum arkadaşlar. Çay yapmayı unuttum. Okuldan bir saat kaldım bir derse. Sonra e, şey eğitim danışmanıyla der, görüşmem vardı. E şimdi çıktım. Kanada konsolosluğuna vize başvurusuna gidiyorum. Randevuyu bugüne vermişler. Okuldan bir saat ders kaçıracağım ama neyse.
Les cheveux du public. Imaginez un peu, ce serait, ce serait complètement hallucinant, non? Nous avons passé des heures à se coiffer. Bon.
Manyak gibi koşturdum. Okula geri dönmüştüm Kanada konsolosluğundan. Bir saat derse girdim gördüğünüz gibi. Şimdi Nişantaşı'na gidiyorum geri. İki saat aram var çünkü aşı olmaya.
Neresi orası?
Elinizi. Sol elin de azaldı yaptırandan.
O zaman bir dakika, bir dakika. Şuradan çekecekmiş mi?
Bakıyor. Hop. Bitti. Bir flaster koyayım oraya.
Şu anda çiçek aldım. Ve nereye götüreceğim? Çantamda bakalım ne yapacak. Çantamda mı görünüyor? Bir dakika göstereceğim. Allah, az önce azar işittim. Çiçek için. Neyse. Okula geri dönüyorum. Okuldan çıktım ve Lara'ya çiçeğini verdim. Şimdi bir buçuk saattir yoldayım. Atölyeye geldim. Atölyeye gideceğim. Sonra bu kitabı vereceğim. Çünkü dün gelmemişti vereceğim kişi. Bugün gelmiş, gidiyorum şu anda. Koştura koştura. Bir buçuk saatte geldik.
Eve gelmiş durumdayım atölyeden. Sizinle konuşmalı oldu, kusura bakmayın. Atölyemi haftaya çekeceğim gerçekten. Bir sonraki bir bundan sonraki vlog değil, ondan sonraki vlogda atölyemi çekeceğim. Ama bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogumda veya videomda görüşürüz. Görüşürüz.